Yusuf'un robotunu gördünüz mü? Yusuf'un robotu Yusuf'u takip ediyor. Gözlerinden kırmızı mavi ışıklar saçıyor. Yusuf'un elinde kumandası var. Onunla şimdi onu takip edecek. Hadi koy bakalım yere.
Evet.
Düşmemesi lazım ama bu robot düşen bir robot. Onu dik tutmak lazım. Şimdi Yusuf'u arıyor robot. Yusuf nerede diye bakıyor bakıyor. Şimdi Yusuf'un yanına gidiyor. Bakar mısınız? Yusuf nereye giderse oraya geliyor. Merhaba robot. Yusuf'u sen çok mu seviyorsun? Adı ne olsun anneciğim bunun?
Evet.
Yusuf'u takip eden robot olsun.
Robotçuk.
Ah, sandalyeye çarpacak şimdi. Çarpmadı. Yusuf bakar mısınız? Yanına gidiyor. Bakın şimdi Yusuf yanıma geldi. Robot orada kaldı. Anneciğim seni göremiyor galiba. Nerede o? Duvara vurdu. Yusuf ah olamaz. Robotumuz yere düştü. Ay yine düştü. Neden düşüp duruyor?
Evet.
Tuşuna bas şimdi. Tuşuna bas. Ah yine düştü. Heh, şimdi kaldır. Mavi ışık yandı ya. Şimdi ayakta durur. Seni takip etmeye yine başladı Yusuf. <laughs> Nereye giderse Yusuf abisi robotumuz da oraya geliyor. Bu robot çok söz dinleyen bir robot ya.
Benim kardeşim olsun.
Halıda da gidebiliyor Yusuf. Kardeşin mi olsun? Robottan kardeş mi istiyorsun sen? <laughs> Olur, senin kardeşin olabilir bu robot. <laughs> Adını ne koydun anneciğim? Hala isim koymadın.
Robotcuk.
Robotçuk mu? Aa, robotçukmuş adı. Geliyor, geliyor.
Robotcuk gel.
Yusuf peki başka tuşlarına basalım. Dans edecek mi? Dans tuşu vardı onun bir tane. Ne oldu? Bir sesler çıkarıyor. Ne yapıyor? Versene bir. Bakın şimdi ne yapıyorum. Dönüyor bakın, görüyor musunuz? Tuşuna basınca dönüyor.
<laughs>
<laughs> Yusuf çok eğlenceli ya. Oyun oynamayı çok seven bir robot bu. Kollarını mı kaldırdın? Döndür şöyle bir. Döndür bir. Ay! Yine düştü ya. Yazık ya. Yine düştü. Ben şimdi basıyorum. Ah Yusuf yine düştü. Kaldır, ben onu programlayacağım. Kaldır şimdi. Heh, şimdi oldu değil mi? Şimdi basalım. <laughs> Yusuf ne yapıyor? <laughs> Çok tatlı ya. Kollarını açmış dönüyor. Gel bana abi diyor.
Ay.
Aa, şuna bak.
Anne bir dur.
Ne yapayım anneciğim?
Merhaba.
<laughs> Aa, yine düştü. Yusuf sen onu ellersen düşüyor oğlum ya. Heh. Bakayım şimdi yine yapsın. Dönsün. Ne diyor Yusuf? Bir şey söylüyor sanki. Ne yapıyorsun? Bir şeyler söyledi. Ne dedi acaba? Robot bizimle konuştu.
<laughs>
Ah yine dönüyor. <laughs> Çok eğlenceli bir oyuncak.
Merhaba.
Biz bununla oynamaya devam edeceğiz. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.